Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne günlerden?
Bugün günlerden pazar. Babalar günü.
Evet.
Herkesin babalar günü kutlu olsun.
Evet, babalar gününüz kutlu olsun.
Evet.
Babalar.
Babalar gününüz kutlu olsun.
Evet.
Şimdi videomuza geçelim.
Geçtik videomuza zaten Poyraz.
Geçtik ama neyse, ben de öyle şov yapayım dedim ama.
He, o şey Şenol'un şovunda oluyor ama bizim şovda olmuyor maalesef.
Önemli değil yani, ben yaparım.
Sen yap, önemli olmasın zaten. Evet, bugün benim çocuklarım geldi. Babalar günü kutlamaya ama maalesef biri <laughs> uyuyor.
Bazıları uyuyor, bazıları bir şeyler yapıyor.
Ne yapıyorsunuz yavrularım?
Telefon istiyoruz.
Televizyon istiyorsunuz.
Evet, Ato'yla birlikte ama.
Evet, benim torunlar da böyle. Merhaba de. Merhaba deyin.
Merhaba.
<laughs> Yerim ben sizi.
Abone olmayı unutmayın.
Ay ağzını yerim.
Ve like atmayı da.
Ağzınızı yerim ben sizi.
Atmayı da unutmayın. Bak burada pinti var.
<laughs> Yerim ben sizi. Ay Allah'ım yarabbim, sen çocukları ben öğretmiyorum.
Selam.
Abone olmayı unutmayın diyorlar ya. Allah'ım. Çok akıllılar maşallah. Seninki tam YouTuber olacak. Ne diyor biliyor musun Maho? Hemen abone olmayı unutmayın diyor. Like atmayı unutmayın diyor. Vallahi maşallah.
Arkadaşlar bakın.
Ben de çorba yapıyorum.
Ne? Ne? Kramponlarımı çıkarıyor.
Aliş, giderdik aslında şey Avrupa yakasına ama bakardık.
Yani onlar Şeye verdik, susmuyorlardı. Masal aldı.
Olmaz mı?
Ağladı.
Şimdi
Kafamda tespih vardı.
babam bıraksın beni de. Ben bakayım da geleyim.
Nereye?
Avrupa yakasına buraya. Ha burada var.
Oğlum baskın ama.
Oğlum çık oradan.
Nereye gidiyoruz ya?
Avrupa yakasına gideceğiz.
Kime gideceğiz?
Senle. Evet arkadaşlar, pazar günü evdeyiz, böyle bir yere çıkmadık. Çocuklarımız geldi. Kahvaltı falan yaptık. Öyle oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Günümüz böyle gidiyor. Ne bakıyorsun Maho? Sen bakınca ben de bakıyorum burada bak.
Evet.
Sen askılı niye giymedin çocuğum? Ha?
Giydim, bunu giydim.
Terlemiyor mu? Çok sıcak burası ama.
Yukarı çıkardık daha yani orası.
Yukarı sıcak, yukarıya çıkamayız akşam üstüne. İz yaparım. Bak. Hemen hemen arada böyle kaynıyorsun yani hemen. Ya.
Ay. Yağmur dediler ama yağmur yok bugün. Hava çok güzel.
Yağmur var.
Kaçta var? Bir tek sen.
Atom parça. Bak bakayım açılıyor mı?
Bir tek sen dinliyorsun beni değil.
Gitmeden.
O da çok fena ha. Bir tek sen dinliyorsun diye beni. Ha bir de arkama geçmiş bana böyle yapıyor arkadan.
Ha.
Resim çekinecek, video yapacağız. Böyle yapıyor. Ayıp dedi, böyle yapma dedi. <laughs> Çok fena. He. Bu da uyuyacağım diye ölmüş, baksana sen. Birazdan da kalkar telefon alır elinden. Oğuzhan. Hadi abine sodayı ver de içsin. Soğumuştur.
Daha soğumamıştır ki.
Şuradan bezi getir bakın bana. Getir uzan oradan, bak bak orada orada. Bak orada. Islak ha.
Ne oluyor?
Evet. Ay bunlar çok güzel oluyor ya. Oh mis mis kokuyor. Sil şurayı bakayım. Sil şurayı güzelce ne. Şu al bunu da, bunu içmiyorsunuz mu siz?
Anne içsene sen benim bardağım. Çok şekerli geldi.
Getir Poyraz.
İçecek mi? Çok şekerli ama.
Sodayı getir sodayı.
Soda da olmamış, olmamış,
Ver oğlum.
Getir getir.
olmamış.
Olsun, sıcak içecekmiş.
Niye soğuk içeceğim diyorsun ya o zaman?
Evet bak.
Bir de buna bak.
Çakmakla niye?
Altında üç tane var ya.
Beni seven bulamaz.
Batı yok.
Teyzem dinlediniz mi? Tanrım kullarını hiç utandırmasın.
Yaparız Yok anneannem.
Nereden buldunuz lan bunu? Avoya.
Oğlum Devgros'tan hangisi uygunsa onu aldık biz.
Ne?
Avoya.
Okullar ne zaman açılıyor?
20 Haziran.
<laughs> Alişan.
20 Haziran mı?
Aa, çeviriyorum da.
Evet.
Okullar kaçı?
Devgros'ta
14'ü. 15 13'ten.
Kızılay veya Kızılay. Bir de ne marka?
Ağlamadan ağlama, geçti kaldı
Sırma. Hangisi indirime giriyorsa onu alıyoruz biz. Bu
Biraz
karyana.
indirimde ama güzel, bu da güzel. Bakma biz dolaba koymuyoruz. Dolapta hiç yer yok. Baban içeceği zaman atıyor.
görünmüyor çünkü.
Ne yapacaksın oğlum?
16 Haziran'da Buse çıkıyor işte.
Biraz tutumluyuz yani.
Canan nereye gidiyor anne?
Canan Ankara'ya gidiyor.
Niye?
Buse'nin yanına.
Ben de Ankara'ya gideceğim. Bana ne?
Buse'nin kep atma töreni var.
Bak.
Ben de gidiyordum da baban göndermedi.
Ben gideceğim.
Buse'nin yanına gidiyor.
Aha.
Nerede kalacak orada?
Ya orada öğretmenler evini tutacaktı işte. Sonra Çiğdem'in oğlu varmış. Adı ne?
Ha.
Onun evi varmış herhalde.
Allah Allah.
Aha. Berkan da gelecek, oraya geçecekler herhalde.
Ha.
3 gün kalacaklar ya, fazla değil.
3 gün niye ya?
3 günde pazartesi günü baş tören işte. Bu gece biniyor, sabah sonra da pazartesi günü tören var.
Tamam akşama bilsin gelsin. Tören bitti bir daha mı olacak?
Yok canım, orada ev mev ayarlayacaklarmış herhalde. Öğretmenleri ev bulmuş onlara. Eşyalı falan bakacaklar da. Orada kalacak, çalışıyor ya.
Bitiriyor mu? Bitiriyor mu yani? Mezun mu oluyor?
Hı, mezun oluyordu.
Bitirmiş mi yani?
Hı.
Aferin.
Maşallah vallahi.
Helal olsun.
Helal Buse. Helal sana Buse.
4 senelik değil mi?
Aha.
Şey ne yapacak ondan sonra?
Edebiyat öğretmeni
Öğretim üyesiliği kalacak mıydı?
Kalacak.
Evlenecekmiş.
Öğretim üyeliği.
evlenmeyi hiç düşünmüyor zaten. Çocuk kendi mesleğini eline almayı. Yani herkes sizin gibi değil.
Alsın mesleğini tabii eline ya.
Yani maşallahı var Buse'nin.
Hani ne yaparsa kendini yapar.
Buse seni öpüyorum yavrum. Buradan.
Kamerada mısın sen şu an ya?
Selamlar. Ne zannettin ya?
Ne yapacak? Koyacak mısın?
<laughs> Seni koymayayım, kendimi çekiyorum ben.
Alıyor ya sesimizi.
Alsın. Sesinde ne var? Sesinde mi çekmeyeyim? Siz dıt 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 yaparım ben size. Ne yapalım oğlum, böyle YouTube yapanlar hep ailesiyle beraber destek oluyorlar. Siz de bana destek olacaksınız.
Beğeni veriyoruz. Yorum da yapıyoruz. Daha ne yapalım?
Yani ben videoları çıkmam.
Şey yapmayın ya. Yapmasan da.
Harikasınız yazıyorum oraya.
Ne?
Harikasınız yazıyorum.
Bak anne
Daha iyi ki de bir tane yaptın yani.
ben bile senin videolarına artık çıkmam yani, vazgeçerim.
Aferin Masa.
Niye?
Boşa. Ha? Dur paylaşım.
Görüntü, beyefendi görüntü alamıyormuş da çok üzülüyor.
Sen de kendin aç lan kanalı
Lütfen Poyraz'a destek verin.
Şuraya ne diyor?
Aç lan tıkla hepsinden tabletten açalım sana bir sayfayı hemen.
Sayfa benim sayfam, onun sayfam.
Babamdan bağlı ya.
Poyraz Vlog.
<laughs> Özel olmaz ki.
Babamdan bağlı her şey.
Hemen hemen yasak.
Niye olmuyor?
Çıkartırlar. Tek bu öyle olmaz.
Kanalın adını ne yapalım Poyraz? Poyraz.
Yollarda.
Poyraz.
Oscar yollarda.
Ne?
Aa, Poyraz yollarda.
Oscar.
Poyraz çılgın yollarda.
Aliş gülüp durma ince ince.
Ben TikTok'umu açtım. TikTok'umu yaptım eskiden.
TikTok'unu yap.
Ne anne?
Şeyini yap.
Ya ben TikTok yapayım.
Çocuk yapıp çocuğu yokmuş gibi davranan
TikTok yap ya.
Ha,
babaların değil çocuğu
Hayır hayır ben...
niye YouTube olsun?
ama
Ama TikTok'ta direkt
Aa, hayır hayır.
sevgi öğreten babaların.
içeri alıyorlar oğlum, cezaevine alıyorlar.
Evet bizim çocuklarımız. <laughs> Ne yapıyorsunuz Poyraz?
Şınav çekiyoruz.
Şınav çekiyorsunuz.
1, 2, 3, 4.
Aç kapı, aç kapı, aç. Aç kapı, aç.
<laughs>
Aç kapı, aç kapı, aç. Aç kapı, aç.
Şimdi milkshake. Böyle.
Mekik nasıl? Şınav nasıl? Mekik nasıl olsa?
Mekik böyle.
Evet, evet, evet.
Yapın bakayım, siz de yapın.
<laughs> Yerim ben size.
Şimdi kelebek taktiği. Kelebek taktiği arkadaşlar.
Bir, iki.
Sen yapmayacaksın.
Şimdi
Beni işte bakayım.
Sinop'takini gördün mü? Ay yerim ben seni.
bana bakın. Anne bana bak. Şimdi böyle istiyor.
<laughs> Hadi koş.
Şimdi şöyle.
Siz ne yapıyorsunuz orada?
Dur ben
Gözün çok güzel.
Ya böyle kaldırmıyor.
Düşünme.
Bello.
Bu kadar aç kapı, aç kapı, aç kapı, aç.
Arkadaşlar şimdi böyle.
Aç kapı, aç kapı, aç kapı, aç.
Şimdi ayaklarımızı
Taktik en güzel taktik.
Bunları yaparken ben yoruldum.
Evet. Bir bak bakalım bana böyle.
zıpla.
Bak.
Zıpla.
Zıplayıver çekirge, benim canım çekirgem.
Zıpla.
Bıdı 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 çekirge.
Zıpla.
Sen bunu yapar mısınız?
Çekirgeyi salıverdi <laughs> çekirge.
Bak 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 bak.
Tamam, tamam.
Nasıl bak.
<laughs>
Bunu yapar mısınız?
Çekil.
Yap bakayım daha Batabe.
Gel.
Al.
Baya. Sen yapar mısın?
Beynimi kırdı.
Aha.
Hayır. Ben yaparım. Ben de yaptım.
Bakın arkadaşlar.
Ata çorba yemiyor mu?
Lan boynunu kıracaksın değil mi?
Çorba yemiyor musun?
Evet arkadaşlar, bir posta daha çamaşır attım makineye. Diyorum ya çamaşır bitmiyor ya. Burayı kapatayım aşağı. Yıkasın. Burada bayağı bir sıcak bugün. Burası sıcak olduğu için burada oturamıyoruz. Akşamları serin oluyor. Kışın sıcak oluyor burası. Yazın da sıcak oluyor. Evet. Hı.
Anne maça yok ya.
Telefonumun şarjı bitti maalesef. Ne yapıyorsunuz? Çocuk uyuyor orada. Ne yapıyorsunuz? Hadi gelin, çocuk uyuyor.
Herkes kendisini alıyor mesela, olmayanlara götürüyorsun, indirim alıyorsun.
Bunun şarjı bitti herhalde kızım ya.
Bunun şarjı var mı şarjı?
Tık etti gitti, ne çekeyim.
38'di çünkü en son.
Anne bu oluyor.
Öyle mi? Hmm.
Aniden gidebiliyor.
Ondan video çekemeyeceksin o zaman. Ondan konuşacağım, bununla çekeceğim.
Öyle mi yapacağım? O zaman ona...
Ama konuşması kötü bunun. Yani karşındakini duyuyorsun da o seni duymuyor.
Hmm. Oo, iki tane kamera çekiyor.
Aferin.
9
Bak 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 bak.
De benim.
10 11 12 13.
Maşallah benim çocuklarıma. Çorba saati gelmiş benim çocuğumun.
Kaç tane varmış?
10.
13 tane. Hadi tekrar.
1, 2, 3, 4,
2. Evet. Evet.
5, 2.
Evet. 6.